Amerika Birleşik Devletleri'nin New York eyaletinde 11 gün önce bir cezaevinden kaçan iki müebbet hükümlüsünü arama çalışmaları devam ediyor. Yetkililer bölgede rögar kapaklarını kaynakla kapatmaya başlarken 34 yaşındaki David Sweat ve 48 yaşındaki Richard Matt'i bulmak için 800'ü aşkın güvenlik görevlisi görevlendirildi. Adam öldürme suçundan ceza alan iki hükümlünün hala bulunamaması ise yöre halkında tedirginlik yaratırken Amerikalılar silahlarını ellerine almaya başladı.
I kept on getting more and more and more nervous until the point that I started carrying a weapon to protect myself if I had to.
Silah taşımaya başladığım noktaya gelene kadar giderek daha fazla tedirgin olmaya başladım. Dışarı çıkmayacağım ve kimseyi aramayacağım. Ama eğer buraya gelirlerse, köşeye sıkıştırırlarsa ve tehdit ederlerse o zaman harekete geçeceğim.
I'm not going to go out and seek anyone. If they come to me, they're going to have to corner me and threaten me for me to take any action.
Clinton yüksek güvenlikli cezaevinden geçtiğimiz hafta firar eden iki mahkuma yardım ettiği gerekçesiyle bir cezaevi çalışanı tutuklanmıştı. Endüstriyel eğitim danışmanı olarak çalışan 51 yaşındaki Joyce Michels isimli kadın mahkumlara demir testere temin etmekle suçlanıyor. Michels'a bütün suçlamaları reddediyor. Yetkililer mahkumların Vermont eyaleti veya Kanada'ya geçme olasılıklarının olduğunu belirtiyor.